Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Lens kullanıyorum. Abdest ve gusülde lensleri çıkarmam gerekir mi? Bilinen bir hadis-i şerif var. Sahabe efendilerimizden iki kişi abdestte gözlerin içini yıkamak farz kanaatiyle gözlerin içini yıkamışlardır ve daha sonra gözlerini kaybetmişlerdir. Ancak abdestte ve gusülde gözlerin içini yıkamak farz veya sünnet değildir. Bu yüzden lens kullanan arkadaşlar da abdest ve gusülde lenslerini çıkarması gerekmez. Ancak lensten dolayı gözlerini sıkmamaya gayret göstermeleri lazım. Çünkü abdestte de gusülde de göz kapaklarına tamamen su ulaşması gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.